Herkese merhaba, ben Volkan Yetilmezer. Bu videomuzda Rode NT-USB Mini USB mikrofonu inceleyeceğiz. Rode daha önce USB üzerinden kayıt yapabilen stüdyo mikrofonu NT-USB modelini piyasada çokça satıyordu. Özellikleri ve üzerindeki filtre ile tam bir profesyonel stüdyo mikrofonu diyebiliriz. Ardından biraz daha amatör bir versiyonunu herkesin evine girebilecek hale getirip NT-USB Mini versiyonunu piyasaya çıkarttı. Hızlıca kutusundan başlayalım. Ön yüzeyinde ürünün görselini, yan kısımlarda temel bazı özellikleri ve kullanım görsellerini, arka kısımda ise kutu içeriğini ve birkaç bilgi görmek mümkün. Rode yeni nesil ürünlerinin çoğunda artık ikili kutu sistemi kullanıyor. Yani ön kutuyu çıkardığınızda karşınıza bir kutu daha çıkıyor. Bu kutuda diğerinin aynısı, sadece siyah beyaz versiyonu. Bu kutuyu da açtığınızda ilk önce sizi kullanım kılavuzu karşılıyor. Daha önce Rode VideoMic NTG incelememde de söylediğim gibi keşke her üretici kullanım kılavuzlarını Rode'un yaptığı şekilde yapsa. Neredeyse hiç yazı yok, tamamen şekillerle ne yapılması gerektiğini anlatıyor. Uzun sayfalar ve küçük harflerden ziyade Uganda dilinde bile konuşuyor olsanız ne yapmanız gerektiğini anlayabiliyorsunuz. Takdir edilesi bir kullanım kılavuzu. Kutu içerisini biraz abartıyor Rode. Daha doğrusu nakliye sırasında zarar gelmesini engellemek için işi ciddiye alıyor. Bol bol sert karton kullanarak nakliyede zarar gelmesini yeni modellerde olduğu gibi bu modelde de engellemiş durumda. Kutuları çıkartırken önce karşımıza mikrofon çıkıyor. Akabinde alt kısımda ayaklık ve son olarak yan kısımlardan birinde USB kablosu ve dönüştürücü çıkıyor. Paket içerisinde bu şekilde görmek mümkün. Ölçüleri bu şekilde. Kullandığım iPhone 7 Plus'tan daha küçük. Ancak ağırlık olarak epeyce ağır. Tam 582 gram. Neden bu kadar ağır olduğunu birazdan anlatacağım. Bu arada arka kısmını da göstereyim. Arka kısımda bir tane Type-C, bir tane de 3.5 mm'lik çıkış mevcut. Detaylarını yine birazdan anlatacağım. Son olarak genel özelliklerini de göstereyim ki aklınızda teknik olarak bir soru varsa bu listeden bu bilgiye ulaşabilirsiniz. Önce montajını anlatayım. Mikrofonu iki tip kullanabiliyorsunuz. Bunlardan ilki paket içinden çıkan ayaklı. Mikrofon çevresindeki hareketli kısmın altında özel olarak tasarlanmış bir plastik parça var. Bu parçayı ayaklık üzerindeki alana denk getirmeniz ve hafifçe bastırmanız yeterli. Ters takma ihtimali yok çünkü özel bir çıkıntı ile sadece bu yönde takabiliyorsunuz. Sağlam durması ve düşmemesi için normalde vidalamak gerekiyor. Ancak Rode buna basit bir çözüm bulmuş ve güçlü bir mıknatıs kullanmış. Böylece yerine oturtturduğunuz zaman ne sallanıyor ne de kendi etrafında dönüyor. Ayrıca ayaklığın alt kısmındaki kaydırmazlar sayesinde kaygan yüzeyler dahil çoğu yüzeye sağlam bir şekilde yapışıyor. Yeri gelmişken neden ağır olduğundan da bahsedeyim. Kablonun ağırlığından kaynaklı olarak özellikle masa üstünde kullanırken kaymasını engellemek için mümkün olduğunca ağır tasarlanmış. Tabi bunda hemen hemen çoğu yüzeyinde kullanılan alüminyum da etkisi büyük.
Bir noktaya sabitlediğinizde artık istediğiniz açıda mikrofonu hareket ettirebiliyorsunuz. Çerçevesi buna izin verecek şekilde tasarlanmış. Ayaklık ile ilgili bir şey daha söyleyeyim. Rode yeni ürünlerinde logosunda yer alan altın noktayı çok dahiyane bir şekilde tasarıma katkı bulunması için kullanıyor. Göze batmıyor ama ürünün Rode olduğunu da herkes anlıyor. İlk kullanım şekli masaüstü kullanım şeklindeydi. Tabii ki bu ürün sadece masaüstü kullanımlar için değil. Örneğin bir yayıncısınız veya bir müzisyen veya oyun içeriklerini yayın ile anlatan birisiniz ve mikrofonun ağzınıza daha yakın olmasını istiyorsunuz. İşte bunun için de bir boom kolu gibi bir aparat kullanmanız gerekiyor veya bir ışık ayağı benzeri bir şey. Bunu yapmak için bağlantı bölümünde yer alan plastiği çıkartın ve paket içinden çıkan dönüştürücüyü buraya vidalayın. Artık elinizde 3/8 inçlik bir vida girişi var. Bu sayede dilediğiniz aksesuara mikrofonu bağlayabilirsiniz. Kullanım ise son derece basit. Tamamen tak çalıştır şeklinde. Arka kısımdaki tip C girişine paketten çıkan kabloyu takın. Eğer mikrofon üzerinden yaptığınız kaydı gecikmesiz olarak, burası çok önemli o yüzden tekrarlıyorum, gecikmesiz olarak kulaklık üzerinden dinlemek isterseniz sol kısımda yer alan 3,5 mm'lik kulaklık çıkışını kullanabilirsiniz. Bu sayede ne kaydettiğinizde anlık olarak duyabilirsiniz. USB kablosunu bilgisayara taktığınızda ışıklar otomatik olarak yanacaktır. Ekstra pil vesaire hiçbir şey gerek yok. Tüm enerji ihtiyacı USB üzerinden karşılanıyor. Ön kısımda yer alan ayar tekerleği kulaklığa giden sesin seviyesini ayarlar. Eğer kulaklık çıkışını kapatmak isterseniz bu tekerleğin orta kısmına basmanız yeterli. Bas kapat, bas açılsın, bas ötesi bir kullanım. Hem Windows tabanlı bilgisayarlarda hem de Mac ile rahatlıkla çalışıyor. Bir bilgilendirme daha yapayım. İki tane Rode NT-USB Mini aynı bilgisayara takarak ayrı ayrı kişileri konuşturup birinin sağ birinin sol kanal olmasını sağlayabiliyorsunuz. Böylece eğer konuklu bir podcast yayını yapıyorsanız son derece iyi bir çözüm olacaktır. Şimdi bilgisayara taktığımızda ufak bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. Bu Rode'a özgü bir şey değil, işletim sistemi ile ilgili bir durum. Üst kısımdaki ses çıkış ve alt kısımdaki ses giriş bölümünde bilgisayarda varsayılan aygıtları görebilirsiniz. Mikrofon taktığınızda eğer daha önce bir ayar yaptıysanız giriş ve çıkışın direkt olarak Rode mikrofonu döndüğünü görebilirsiniz. Taktığınız mikrofon aynı zamanda içinde bir ses kartı barındırdığından giriş ve çıkış bu şekilde değişti. Eğer mikrofon üzerindeki kulaklık çıkışını kullanmayacaksanız ses çıkışı olarak mevcuttaki aygıtı seçebilirsiniz. Giriş kısmında ise Rode seçili olduğunda mikrofonu normal bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Eğer ki ola ki Audition gibi bir programda mikrofon olarak Rode'u kullanmak isterseniz ses donanımınızı değiştirmeniz gerekir. Varsayılan aygıt olarak Rode'u seçtiğinizde artık ses kaydını ve isterseniz ses çıkışında Rode üzerinden yapabilirsiniz. Yeri gelmişken bir teknik bilgi vereyim. Ses kaydını stüdyo kalitesinde 24 bit ve 48 kHz olarak gerçekleştirebilirsiniz. Kaydınız düşük distorsiyonlu ve yüksek dinamik aralığa sahip olacaktır.
Şimdi birkaç test yapalım. İlk testte bilgisayar üzerindeki mikrofon ile Rode mikrofonu karşılaştıralım.
Yaklaşık 50 santim mesafeden ilk önce direkt olarak bilgisayar mikrofonunu kullanalım. Ses kontrol, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol 1 2 3.
Bilgisayar mikrofonu daha yüksek bir sesle kayıt yapıyor gibi görünse de aslında çok daha geniş bir yüzeyden sesi kaydetmeye çalıştığı için hem yankılı hem cızırtılı hem de biraz dijital bir ses kaydediyor. Elbette amaç sadece biriyle görüntülü görüşmekse günü kurtarır. Ama profesyonel bir kullanım yapacaksanız sesi duyan kişi bir yerden sonra rahatsız olacak. Eğer yayın yapıyorsanız yayını, toplantı yapıyorsanız toplantıyı terk edecektir. Gelelim sonraki teste. Bu testte kutup deseni ile ilgili bir test yapacağım. Kutup deseni bir mikrofonun hangi açılardan sesi kaydettiğini gösterir. Rode NT-USB Mini bu kaydı en iyi tam karşıdan yapıyor. Bununla beraber çapraz ve yanlardan da mükemmele yakın bir ses kaydı performansı var. O zaman bunu test edelim.
50 santim mesafeden yatay bir çerçeve içerisinde 5 farklı yönde ses testi yapalım. Ses kontrol, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol, ses kontrol 1 2 3, ses kontrol 1 2 3.
Özellikle Twitch benzeri kanallardan yayın yapan yayıncılar, podcast yayın yapanlar, evde kendi mini stüdyosunu kurup ses kaydı yapmak isteyenler veya bilgisayar üzerinden profesyonel görüşmeler için uygun fiyatlı olmasını da göz önünde bulundurarak yapılacak en iyi seçim bence Rode NT-USB Mini olacaktır. Bu videomuzda Rode NT-USB Mini USB mikrofonu inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.